Herkese merhaba. Bugün bir benzerlik sorusu ile birlikteyiz. Yukarıdaki kareli zeminde KLMN karesi verilmiştir. Bir hareketli şekildeki A noktasından doğrusal bir yol boyunca ilerleyerek B noktasına ulaştığında AKB üçgenini oluşturmuştur. Daha sonra bu hareketli B noktasından doğrusal bir yol boyunca ilerleyerek ML kenarı üzerindeki bir noktaya ulaştığında oluşan üçgen AKB üçgeni ile benzerdir. Buna göre A noktasından harekete başlayan bu hareketlinin aldığı toplam yolun uzunluğu en az kaç birimdir? A 15, B 18, C 20, D 25. Öncelikle bu karenin kenar uzunluklarının kaç birim olduğunu kolayca sayabiliriz. Bunu saydığımız zaman 16 birim olduğunu görürüz. Peki bu 16 birim, burası 4 birim, şurası 3 birimse burası 12 birimmiş. Burası 12 birimmiş. Peki. <clears throat> Şimdi A'dan B'ye gelen hareketli B'den nereye gidiyormuş? Diyor ki B'den ML kenarı üzerindeki bir noktaya. ML kenarı dediğimiz bir doğru parçasıdır. Buradan gelen hareketli bu doğru parçasının her noktasına gelebilir. Bakın L'ye de gelir. Buradaki sonsuzdan noktadan hepsi geleceği gibi M'ye de gelebilir. Hiç fark etmez. Yani buraya da gelebilir, buraya da. Çünkü kenar dediğimiz doğru parçasıdır. Uç noktaları doğru parçasına dahildir. Peki geldik herhangi bir yere. Buraya geldik. Peki bu iki üçgen benzer olduğuna göre iki seçenek var benzerlikte. Sırasını vermemiş. Yani benzerlik sırası verilmemiş. Şuna T diyelim. Burada iki seçenek var. AKB üçgeni AKB üçgeni benzerdir. Benzerdir. BLT'ye, Veya AKB üçgeni benzerdir TLB'ye. Birinci seçenekte açıları yerleştirelim. Nedir açılar? Şuna alfa 90 beta dersek, benzer üçgenlerde karşılıklı açılar eştir. Bu sıraya göre A açısı B'ye eş. Yani şu alfa ise şu da alfa. 90 zaten sabit. Bu da beta. Peki. Bu durumda istersek şöyle diyebiliriz. Ya bu bunun şu beta'nın karşısı 12, beta'nın karşısı 3'ün 4 katı. O halde bunlar da bunların 4 katı. Yani şu 16, şu da 4 kere 5'in 20. Sorunun cevabı 20 ile şu 5'i görüyoruz burada Pisagor'dan. 20 ile 5'in toplamı 25. 25. Eminim ki bazı arkadaşlar şöyle diyecektir. Ya bu 25 olamaz. Yani bu 20 olamaz. Niye? Bu 12, bu 16 olması demek T noktasının M ile çakışması demek. Bunda bir problem yok. T noktası M ile çakışabilir. Demek ki bu durumda, bu benzerlikte T noktası eş M noktasıymış. Yani sorunun cevabı 25 olabilir. Bal gibi olur. Cevaplarda da var zaten. Ama şimdi diğer seçeneğe bakıyoruz. Yani diğer seçenek neymiş? Şu alfa beta yerine ters. Yani burası beta, burası alfa olsun. Bu durumda alfanın karşısı 12, alfanın karşısı 4'ün 3 katı. O halde bunlar da yani şunu da düzeltiyorum. Bunlar da biri 3'ün 3 katı yani 9, biri de 5'in 3 katı 15 olacaktır. O durumda cevap 5 artı 15.
Yani 20 olacaktır. Peki bu sorunun iki cevabı var. 20 de cevaptır, 25 de cevaptır. Kesinlikle iki cevabı var. Ama bakınız zaten ne demiş? Bu hareketin aldığı toplam yolun uzunluğu en az demiş ve altını da çizmiş dalga geçer gibi. Peki 20 mi az, 25 mi? Hangisi az? Tabii ki 20 daha az. O halde sorumuzun doğru cevabı C seçeneğiymiş. Yalnız burada bir şey daha söylemek isterim. Birinci benzerlikte bakınız benzeme oranı 3 bölü 12 idi. İkinci benzerlikte benzeme oranı 4 bölü 12. Buna bir kez daha dikkatinizi çekmek istedim. Yeni videolarda, yeni sorularda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.